Evet arkadaşlar, Taha ile komik montajlarla başlıyoruz. Yani devam ediyoruz desem daha doğru.
Şaka mı yapıyor?
Polis merkezine araba soktuk. Şok. Şimdi YouTube'larda, TikTok'larda, her yerde bunu görsünler. Ne olur like atın. Taha ile komik montajlar iki.
Bakalım. Tamam, çok iyi oldu. Hadi gidebiliriz. Hadi gidebiliriz.
Arabayı ben buraya sokturmaya çalışıyorum, oluyor mu olmuyor. Soktum soktum soktum.
Tamam,
Mehmet daha sokamadı, ben soktum.
Bir tane kocaman araba koymuşlar. Yanında bir tane araba koymuşlar.
Benim araba sığmadı. Şimdi arkadaşlar benim lakap bu. Mehmet jipi soktu. Yok artık.
Bak ne yaptık?
Araba ters dönmüş.
Ne yaptık?
Arabaya baksana Memo.
Araba.
Memo çabuk bak.
Araba.
Arabaya çabuk bak. Baksana.
Ana araba gitti la.
Devamı burada.
Sen buraya bak, beni buraya sokmuşlar.
Otobüs. Bekle beni. Bin lira otobüs. Hayır.
Minibüs minibüs.
Motor bile sokmuşlar. Çıkardım. Jipi çıkardım.
Minibüs minibüs. Minibüs minibüs. Minibüs minibüs. O, o minibüs.
Motoru da koy. Çıkardım. Her şeyi çıkardım. Geriye kaldı otobüs.
Allah, benim arabamı ne yapıyorum ben? Arabayı koyuyorum.
Otobüsü çıkaracağım şimdi.
Bunu da geriye koyuyoruz. Çok güzel. Bak çok güzel oldu.
Otobüs kaldı, otobüs. Ha çıktı. Ya. He.
Adamın otobüsünü çalacağım.
He. Papa.
Adamın otobüsünü çalacağım.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Alın. Alın arabayı. Çok güzel oldu. Mükemmel o. Mükemmel ötesi. Hadi ya.
Ben otobüsü çıkaracağım.
Ya ya onu oraya koyacağız lan. Hadi bakalım koyuyoruz. Koymak
Ben şuna devam etsem iyi olur arkadaşlar.
Otobüs gitti ya.
Düt düt yardım edin. Düt düt. Plak.
Otobüs gitti ya.
Arkadaşlar çıkaramadım. Devam.
Bak ne güzel bak. Arabayı koymuşlar. Hem de benim benim.
Şimdi arkadaşlar şuradan güzel bir tane araba soksak.
Otobüs gitti.
Ne?
Tamam lan ben otobüs koyuyorum lan. Ben otobüs koyacağım. Sil oğlum şunu.
Çıkın çıkın.
Onu da koy. İçeri koyayım lan.
İtfaiyeyi soktum.
Otobüs koyayım ya. Aa koyacağım. No.
İtfaiyeyi soktum.
Hadi ben de
Arkadaşlar itfaiyeyi soktum ya.
Hadi lan lan lan. Hadi. Yürü lan. Ama.
Polisler itfaiye.
Bir de otobüs geliyor.
Otobüs sokamazsın ki. Sokarsın bence ya, ben itfaiye.
Belki sokarsam ne olmuş?
Ben,
Aa bak minibüs oldu.
ben itfaiyeyi soktum, bu ne ne?
Merhaba kardeşim. Senin kendine minibüs sokacağım.
İki tane minibüs var, daha yetmez ya. Yok artık.
Çarpmış.
Duvarda kaldırdı otobüsü sokacağım diye.
Dur biraz daha koyayım ya.
Yok yok daha olmaz.
Biraz daha koyayım.
Ben daha itfaiye zar zor koyuyorum.
Şimdi tam koy ya tam. Şimdi tam gir. Evet. Aynen böyle. Sonra biraz daha gir.
Hadi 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 hadi.
Aha. Otobüs geldi. Biraz daha koyuyorum otobüsü. Bak otobüs geldi bak. <laughs>
Duvardan sokturdun otobüsü.
Bak nasıl soktum otobüsü.
Baksana ben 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 bak yaptım ha. Ben bak yaptım. İtfaiye böyle eğiltti. Sonra bilgisayardaki E tuşuna bir bastım. Şu anda bilgisayardayım. Otobüsteyken bilgisayar yapıyorum. Baksana. Şok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yere bakıyor. Normali böyle. Ege'de sana binmiş.
Bak tam otobüse. Tam girdi bu sefer.
Aa!
Biraz daha.
Tam girdi dedi, çıkarttım ben sonunda. E tuşu çıksın ya.
Şu an tam şuna tablet. Tabletin habire bir şeyler oluyor tablete.
He. He. Tamam. Ay! Ege zombi!
Çık.
Nasıl oluyor? Güzel mi ama?
Mehmet gel, gelsenize bir şey göstereceğim. Araçları çıkaralım.
Biraz daha koyacağım ya.
Hemen çıkardım.
Otobüs koydum. Otobüs koydum. Otobüs. Otobüs.
Arkadaşlar sonraki komik montajlar videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.